Merhaba, Koza Gıda Uygulama Mutfağı'nda bugün hamburger reçeteleri yapıyoruz. İlk reçetemiz yabanturbu soslu bir hamburger olacak. Öncelikle bu reçetede kullandığımız malzemelerden bahsetmek istiyorum. Yabanturbu sosu Avrupa mutfaklarında çok kullanılan bir malzeme. Özellikle şarküteri etler, rosto etler, sosislerin yanında çok servis edilir. Keskin bir tadı vardır. Wasabi'ye benzeyen keskin bir tadı vardır. Dilerseniz olduğu gibi, dilerseniz krema, mayonez gibi malzemelerle karıştırarak kullanabilirsiniz. Dip sos olarak, sürme sosu olarak, salata sosu olarak ya da direkt olarak sadece etlerinizin yanında bir garnitür olarak servis edebilirsiniz. Kullanacağımız bir diğer malzeme et baharatı. Magic Seasoning et baharatı, Amerika'nın ünlü markalarından biri. Çok farklı baharat varyasyonları olan bir firma. Özellikle ızgara etlerinize hoş bir lezzet verecek bir baharat karışımı. Bir diğer ürünümüz de brokoli nuggets. Bunu yanında garnitür olarak servis edeceğiz. Brokoli nuggets donuk olarak sizlere ulaşan ve kızartarak 180 derecede 2 dakika kızartarak servis edilebileceğiniz kızarmış bir aperatif. İçerisinde cheddar peyniri ve brokoli var. Dışı da hoş bir ekmek kaplamasıyla panelenmiş. İsterseniz şimdi hamburgerden biraz bahsedeyim. Hamburger etimiz tercih ettiğiniz, dananın tercih ettiğiniz bir bölgesinde hazırladığınız kıymayı isterseniz sadece tuz ve bir karabiberle ya da bizim yaptığımız gibi biraz değişik baharatlarla da harmanlayarak lezzetlendirebilirsiniz. Bununla yaptığınız hamburger köftesini istediğiniz pişme derecesine gelene kadar ızgarada veya ızgara ve fırın ikilisinde pişiriyoruz. Daha sonra üzerine bir parça emantal peyniri veya yöresel peynirlerden herhangi tercih ettiğiniz bir peynir olabilir. Koyarak hafifçe eritiyoruz ve ekmeğimize koymadan önce üzerine biraz Magic Seasoning'in et baharatından gezdiriyoruz. Ekstra bir lezzet vermek için. Az önce sözünü ettiğimiz Hestenberg yaban turbumuzu da yarı yarıya mayonezle karıştırdık ve ekmeğimizin tabanına sürüyoruz. Peynirli ve baharatla lezzetlendirdiğimiz hamburgerimizi ekmeğimizin üzerine yerleştiriyoruz. Ve daha önceden hazırlamış olduğumuz shiitake mantarı ve kültür mantarının karışımını soteleyerek hazırladığımız mantar karışımını da hamburgerimizin üzerine yerleştirdikten sonra hamburgerimizi servise hazır hale getiriyoruz. Önce de söylediğim gibi bu hamburgeri yanında kızarmış brokoli nuggets'la birlikte servis ediyoruz. Bu reçeteye ve daha pek çok reçeteye kozamutfak.com.tr adresimizden ulaşabilirsiniz. Afiyet olsun.